Aa, ben seni tutmadım. Ya. Şunu ben tutayım mı? Hadi.
Depremde bizim evimiz az hasar aldı. Fakat evimizin yanındaki bina depremden dolayı ağır hasar aldı ve biraz da kayma var. Hani yoldan da bakıldığında, bizim evimizden de bakıldığında çok bariz belli. Fakat burada orta hasara çevrilmişler. Biz evimizde rahat uyuyamıyoruz. Artçı depremler devam ediyor. Çocuklarım her gün huzursuz. Çünkü Allah korusun bina yıkıldığı zaman kesinlikle bizim evimizin üzerine düşecek. Hani başka bir yere düşme ihtimali yok. O zaman hani biz depremden, evet asrın felaketinden kurtulduk ama bir ihmalkarlıktan çocuklarım, benim, eşimin, diğer aile üyelerimizin hepsinin hayatı tehlikede. Yani biz bunun bir an önce ya tekrar incelenmesini, hatta yıkılmasını talep ediyoruz. Biz yetkililerin gelip bize tekrar bu binanın incelenip bize desinler ki evet bu binada hiçbir sıkıntı yok, bu binada kayma yok, siz gönül rahatlığıyla oturun diyebiliyorlarsa desinler, biz o zaman hiçbir seslenmeyeceğiz, oturacağız.
Depremde evimiz yıkıldı. Biz enkazdan çıktık kendimiz. O korkuyu yaşadık. Ama şu an burada oturuyoruz kaynımın evinde ama evin yanındaki bina hasarlı ve tabii ki geceleri kalkıyoruz uykumuzdan. Korkuyla kalkıyoruz. Bunları yaşamak istemiyoruz.
Bu bina bizim üstümüze yıkılabilir. Biz çok korkuyoruz, rahat rahat oyun oynayamıyoruz. Geceleri deprem olur diye korkuyoruz. Üstümüze yıkılır diye korkuyoruz.